Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karışık olarak verilen hecelerden anlamlı kelimeler yazalım.
Tamam, ben sana karışık olarak hece vereceğim. Anlamlı kelimeyi yazar mısın bana?
Otel.
Otel yazar mısın peki?
Otel.
Tamam. Aferin sana buraya kocaman bir yıldız veriyorum. Şimdi ikinciye geldik. Hmm. Anlamlı kelimeyi söyler misin?
Tane.
Evet, tane yazar mısın bana?
Tane.
Yaz bakalım.
Tane. Tane.
Aferin sana ikinci yıldızı veriyorum.
Beş tane var hakkım.
Harika gidiyorsun. Şimdi ne yazsak? Evet, orada ne yazıyor?
Koltuk.
Yaz bakalım.
Üçüncü.
Aferin.
Üçüncü var.
Üçüncü yıldızın da geldi.
Ay düştü.
Tamam, alabilirsin kalemini.
Bayağı bir şey harcadım.
Şimdi dördüncü kelimeyi yazıyoruz.
Dur.
Zor yazayım bu sefer. Olur mu?
Hayır hayır.
<laughs>
Kolay yaz. Kerem.
Kerem.
Bak Kerem.
Kerem, evet. Doğru bildik. Ama ben onu öyle düşünmemiştim. Kemer olarak düşünmüştüm ama Kerem de oluyor. Haklısın.
Ama neden bunu yaptın?
Yanlış mı yaptım?